Herkese merhaba arkadaşlar. Yine rüzgarlı bir günde karşınızdayım. Bugün karşımızda Volvo X C kırk var. Muhtemelen daha önce Volvo X C kırk incelemelerini izlediniz. Fakat bu X C kırk normal bir X C kırk değil. Bu X C kırk tamamen elektrikli P sekiz Recharge dediğimiz dört yüz sekiz beygirlik Volvo X C kırk. Bugün elimden geldiği kadar size bu Volvo X C kırk P sekizi göstermeye çalışacağım. Sonrasında da eğer bir aksilik çıkmazsa F O V bir sürüş gerçekleştireceğiz. Fakat benim sizlerden bir ricam var. Lütfen videoyu beğenip kanala da abone olmayı unutmayın. Bu sayede daha büyük bir aile olabiliriz ve siz de yeni videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. O zaman eğer hazırsanız şimdi Volvo X C kırkın incelemesine başlayalım. Evet arkadaşlar, kafaya aldım kamerayı, belki bir miktar rüzgarı keser. Önce hızlı bir şekilde dışarıdan başlayacağım. Volvo X C kırk C M A platformunda üretilen bir araç, biliyorsunuz Volvo'nun kompakt araçlar için çıkardığı, B ve C segment araçlar için çıkardığı bir platform. Volvo X C kırk da yine aynı şekilde bu platformda normal içten yanmalı motorlar, plug-in ve elektrik de dahil hepsi bu platformda üretildi. Volvo'nun bu platformda ürettiği ilk araç. Hatta aynı şekilde Polestar iki, Lynk and Co sıfır bir ve Volvo'nun da yeni C kırk modeli de bu platformda üretilen araçlar. Baktığımız zaman genel olarak içten yanmalı X C kırktan çok bir fark yok arkadaşlar. Önde baktığımız zaman en büyük fark tabii ki panjurumuz. Yani panjurumuz yok. Kapatmışlar burayı. Bakın burada beyaz bir araç renginde parça var. Direkt kapatılmış. Alttan çok küçük bir burada boşluk var. E tabi bataryalar var aşağıda. Bir de burada aşağıda havalandırmamız açık kalmış. Onun dışında ön panjurumuzu tamamen kapatmışlar. Farlarımız full L E D. Burada güzel bir Volvo yazısı işlenmiş krom bir parça var. Normalde L E D geliyor, full L E D ekstra. Sis farları da ekstra olarak geliyor arkadaşlar. Sis farımız da var. Viraj aydınlatmalı. Far yıkamamız da ekstra olarak geliyor. Bu araçta mevcut değil. Far yıkaması yok. Dediğim gibi ön taraftan öyle çok çok büyük bir farkı yok normal X C kırktan. Yine yan tarafa geldiğimizde de bu farkı <laughs> göremeyeceğiz. Dışarıdan neredeyse aynı. Jant opsiyonlarımızdan bahsedelim. Bu araçta on dokuz inçlik beş kollu siyah pırlanta kesim Diamond Cut dedikleri jantımız var. Ebat iki yüz otuz beş elli R on dokuz V X L jantımızın ve lastiğimizin, daha doğrusu lastiğimizin modeli ve jantımızın kombinasyonu diyelim. Continental lastiğimiz var. Önde bağımsız MacPherson süspansiyonumuz mevcut. Bir de bunun yirmi inçlik beş kollu opsiyonu var. Sadece on dokuz inçlik değil, yirmi inçlik beş kollu siyah pırlanta kesim bir opsiyonumuz da var. O da çok şık duruyor. Aynamızın kapağı yine siyah renkte. Bu A, B ve C çıtalarımızın üstünü kaplayan parça gibi parlak siyah parçamız var. Tavanımız da aynı şekilde. Panoramik cam tavan bu araçta yok. Tavanımız parlak siyah kaplı yine piyano black diyelim. Yine arkada spoilerımız da aynı şekilde.
Buralarda da dediğim gibi her yerde parlak siyah parça var. Camların etrafını sarmalamışlar. Kameramız burada mevcut değil. Sadece geri görüş kamerası var bu araçta. Ekstra olarak üç yüz altmış derece kamera sistemi satın alabiliyorsunuz. Dodiğimiz plastik. Yine burada marşpiyemize plastik devam ediyor. Arkaya geldiğimizde yine aynı lastik jant kombinasyonumuz var.
Arkada bağımsız, çok bağlantılı süspansiyonumuz var.
İçeriye bakalım şöyle hafiften. Yalıtımımız güzel duruyor en azından. Arka tarafa geldiğimiz zaman yine X C kırk becimiz. Burada tek farkımız arkadaşlar. P sekiz All Wheel Drive Recharge diyor. dört çeker aracımız P sekizde gücünü belli ediyor. dört yüz sekiz beygirlik bir araç. Recharge'da elektrikli olduğunu ya da hibrit olduğunu gösteren bir ibare Volvo içerisinde. Tabii ki egzoz vesaire yok. Parlak siyah aşağıda difüzörümüz var diyebilirsek çok düz çünkü çok sıradan. Onun dışında burada siyah parçamız, reflektörümüz yine Volvo'nun sembolikleşen X C altmışta, X C doksanda, X C kırkta yani yine gördüğümüz stoplarımız bütün araçlarda, hatta hepsinde bu form var arkadaşlar. Çok güzel, yine full led. Yine yanda Volvo yazımız var. Burada güzelce yerleştirmişler, görünüyordur umarım. Tabi aracımız dört yüz sekiz beygir güce sahip, elektrikli ve aşağıda bataryalarımız var. Elektrik motorumuz var. O yüzden bagaj hacmimiz azalmış arkadaşlar. Normalde dört yüz altmış litre ile gelen X C kırk bu araçta açalım bakalım, elektrikli bagajımız var. Bu arada dört yüz on üç litreye düşmüş. Tabi elektrikli olduğu için ve C M A platformundan dolayı da ön tarafta da bir bagajımız var. Bu arada burada kablomuz var bakın. Burası saklama gözümüz. O biraz hızlı geçti diyelim. Yine buraya da bir şeyler. Kablonuzu koyarsınız en azından. İlk yardım kitimiz. Başka bir şey var mı bakalım arkadaşlar. Burada bir kulpumuz var. Beyaz ışığımız var güzel. Bir de burada on iki voltluk soketimiz. Yine burada askımız var. Bagajımız bu şekilde. Buralarda da sabitlemek için filemizi vesaire kancamız var. Yine burada da burada da aynı şekilde. Aşağıyı tam kaldırdık. Başka bir şey yok. Tekrar bakalım. Dediğim gibi dört yüz altmıştan dört yüz on üçe düşmüş. Fakat önde de otuz bir litre kazanmışız elektrikli olduğu için. Bu arada pandizotumuz yine don lastiği style. Bakın arkadaşlar, bunu sevmiyoruz maalesef. Elektrikli biliyorsunuz Volvo'larda bu kapatıyor. Bu da kapattıktan sonra kilitliyor. Kilitlemeyelim. Kapatalım. Park sensörlerimiz. Burada yine ekstra olarak yanlarda da sensör alabiliyorsunuz. Sadece önde ve arkada sensör mevcut bu araçta. Burası şarj portumuz. Bakın A C ve D C olarak yüz yirmi beş kilovat'a kadar D C, on bir kilowatt A C şarj edebilirsiniz rahat bir şekilde. Bataryamız bu arada yetmiş sekiz kilowatt saat. Şöyle bir arka çaprazdan bakalım bir de. Bir de ön bagajı göstereyim.
Bakalım nasıl açılacakmış. Burada var bir mandal. Evet, kaput amortisörümüz var. Burada da otuz bir litrelik bagajımız. Tabi arkadan kaybettiğimiz kırk yedi litreyi buradan otuz birini alıyoruz. on altı fark kalıyormuş gibi görünüyor ama tabi orada bir kısma kabloyu dolduruyoruz. O yüzden yani bir kırk elli litrelik kaybımız var. Bu da bir gerçek. Bir kamyon geliyor bu arada. Bakalım başka gelen giden var mı? Ezilmeyelim. Evet, kırk elli litrelik bir kaybımız var arkadaşlar. Kapatalım burayı da. Bu arada silecek suyumuz için bir yer var. Çok basit, sade bir ön kaput var. Yalıtım keçemiz burada. Kaliteli ve kalın duruyor gerçekten. Kaputumuzun amortisörünün olması güzel tabi. Şöyle iki elle bastırarak kapattık. Gördüğünüz gibi aracımız beyaz, güzel bir renk. Ama benim en sevdiğim Sage Green var, bir de Denim Blue var. O iki renk gerçekten çok güzel. Rüzgar iyice azaltmadan şimdi şu arkaya geçelim. Arka koltukları göstereyim size. İçeriye geçtik. Rüzgar hayvan gibi maalesef, böyle mecburen kendimiz de gölge yapacağız ama burada havalandırma menfezimiz var, göstereyim. Burada U S B'miz için iki adet U S B girişi var. Kapağı var. Filemiz bu şekilde. Bakın kapı içimiz. Burada hoparlörümüz var, güzel. Premium ses sistemi var bunda. İsterseniz opsiyon olarak Harman Kardon'da satın alabiliyorsunuz. Kapı kulpumuz güzel, gayet şık. Buranın içerisi halı kaplı. Burada deri ya da hafif plastik bir malzeme var. Burada sert iç kısımda. Buralar güzel arkadaşlar. Yine hoparlörümüz var. Filemizi gösterdik. Yine aynı şekilde burada filemiz var. Klima menfezlerinin etrafındaki şu parça gayet kaliteli. Çok şık duruyor. Kol dayamamızı gösterelim. Kol dayamamız böyle. Şurada da plastikleri var. Biraz daha küçükleri de sığsın, büyükleri de sığsın diye adaptör gibi. Fakat çıkarırken biraz belki rahatsız edebilir. Başlıklarımız güzel, çok şık. Bakın arka görüş açımız gayet iyi. Yine İsveç bayrağımız, biliyorsunuz Volvo biraz aşırı milliyetçi bir marka. Burada fileleri sabitlemek için yerlerimiz var. Işığımız var bakalım. Dokunmatik, beyaz, çok şık, güzel bir ışık. Diz mesafem şu an benim boy bir yetmiş sekiz biliyorsunuz arkadaşlar. Diz mesafem bu kadar yaklaşık. Tamamen dik oturduğum zaman. Baş mesafesi de yani beş parmaktan daha fazla. Bakın bayağı iyi bir baş mesafesi var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. <laughs> Elimden görebilirseniz. Bayağı bir baş mesafesi var. Dik oturduğunuz zaman dizinizin altında yine şöyle bir boşluk oluşuyor. Koltuğun uzunluğu da bu şekilde bakın. Bu arada burada kapı içinde şöyle küçük bir saklama gözü, anahtar olur. Küçük bir şey olur. Çocuklar arkaya şekerini, çikolatasını koyar. Göz var. Paspasımız da gayet güzel bu arada. Şimdi de kokpite geçelim.
Kapı içimiz bu şekilde. Yine aynı kalite. Şu desen gayet şık böyle. Dokundukça hafiften elektrik <laughs> çarpıyor gibi bu arada. Hoparlörümüz yine burası halı gibi kaliteye sahip. Bakın. Burada Recharge yazılı kapı eşiğimizde parça var. Pedallar alüminyum, plastik karışık. Koltuk manuel. Bakın burada tek bel desteğinizi elektrikli yapabilirsiniz. Yukarı aşağı, ileri geri manuel. Baldır desteğini de manuel olarak ileri alabiliyorsunuz. Şimdi içeri geçelim. Evet, şimdi kokpitteyiz arkadaşlar. dokuz inçlik multimedya ekranımız var. Önde on iki inçlik digital display'imiz var. Direksiyonumuz Volvo'dan alışkın olduğunuz direksiyon biliyorsunuz. Bir farkı yok. Bakın burada yine aynı kapı içinde gibi böyle yaptıkça elektrik çarpıyor gibi etki yapan parça. Bu havalandırma menfezinin parçası biraz büyük. Kenardakiler de yine uzun boylamasına. Harman Kardon X olarak alabilirsiniz. Yine bundaki ses sistemi de güzel. Torpidomuza bakalım. Torpidomuz küçük. Bayağı küçük hatta ama yeterli mi? Yeterli. Aynamız çerçevesiz güzel. Buradaki ışıklarımız da dokunmatik ve beyaz. Onun dışında makyaj aynamızda bakın yine beyaz ışıklı, otomatik yanıyor. Açıp kapatınca uğraşmak zorunda değilsiniz. Kulbumuz var önde, burada ve şoför tarafında, fakat arkada kulplarımız yoktu. Orta konsol bu şekilde. Burada telefonunuzu koyarsınız. Kaymayan güzel bir zemin var. Burada çakmaklık, on iki voltluk soket, bir normal, bir de U S B C. Hayır, ikisi de U S B C gibi görünüyor. Şarjımız var. Burada piyano black. Vites topuzumuz böyle, bu kristal olanlardan yok bunda. Bu çok büyük bence bir eksiklik normal X C kırklara göre. Vitesi biliyorsunuzdur zaten, ileri geri buradan böyle alabiliyoruz arkadaşlar. Şu an bu arada R'yi aldık. B'ye de tuşa basıp alabiliyoruz. Aldık mı bakalım? Aldık. Burada böyle bir saklama gözümüz var. Derinliğini göstereyim. Elim kadar arkadaşlar. Bu kadar <laughs> derinliği var. Burada da yine bakalım küçük bir saklama gözümüz var. Evet, direksiyon güzel. Kenarlar perfore bu arada. İç döşemenin opsiyonu da böyle siyah deri olan var. Deri kumaş karışımı olan var. Yine koltuk başlarımız da güzel bu arada. Bakın buradan ayarlayabiliriz. Tepedeki kumaş kaliteli gayet ama tabii ki panoramik cam tavan istiyor. Ekstrayı kesinlikle vermeniz lazım. İç kısım genel olarak bu şekilde. Şimdi artık sürüşe geçebiliriz.